altı Haziran Pazartesi Sol Haber. Anıl Çınar. Erdoğan ülkeyi Koç gibi yönetiyor. Ve Koç da şirketini Erdoğan gibi yönetiyor. Sülaleden güç alarak ahbap çavuş kapitalizmiyle. Bilinmeyen bir şey söylemiyoruz ama tek adama karşı mücadeleyle yatıp kalkanlara ya boş konuşmayı bırakmaları ya da sonuna kadar gitmeleri gerektiğini hatırlatmak için tekrar ediyoruz. Devlet benim diyenle şirket benim diyenin arasında bir fark olmadığını, ikisinin iç içe geçtiğini hatırlatmak için. Abartıyor muyuz? Ülke yönetmek başka, şirket yönetmek başka mı? Siyasetle şirketin ne alakası mı var? Bundan yaklaşık kırk yıl önce Davos'un gerçek fatihi diyebileceğimiz iki isim, kapitalizmin ideolojik krizine ünlü bir makaleyle yanıt üretiyorlardı. Carl Shapiro ve Joseph Stiglitz, işçi disiplininin nasıl sağlanacağına epeyce kafa yoruyor, Marx'ı çok iyi anladıklarını başka bir şekilde ispat ediyorlardı. İşçiyi işine koşturmanın, fazla rahatlamasını engellemenin ve verimini arttırmanın tek yolunun yedek iş gücü ordusundan geçtiğini, bir miktar işsizliğin herkese iyi geleceğini, kovulma tehdidinin işçiyi diri tutacağını satırlar dolusu matematikle gösteriyorlardı. Tam istihdam kapitalizme fazlaydı. Otoriteyi ve disiplini hatırlatmanın zamanıydı. Otorite ve disiplin içinde işsize ihtiyaç vardı. Kapitalizmde kârdan başka bir motivasyon kaynağı aramak tehlikeliydi. elliler ve altmışların demokratik yönetim tartışmaları akılları karıştırmamalıydı. elli sekizde Rockefeller Vakfı'nın uyarı niteliğindeki raporunda belirtildiği gibi, topluma satılan demokratik hülyalarla bir şirketin nasıl yönetileceğini birbirine karıştırmak saçmalık olurdu. Şirket, demokratik tartışmalarla, seçimlerle falan değil, tepeden tırnağa otoriteyle yönetilirdi. Ve bu otoritenin tek gerçek kaynağı kişilerde cisimleşen kar maksimizasyonu olabilirdi. Sermayenin bir diğer uyanık sözcüsü Milton Friedman, sosyal sorumluluk kriterinin sosyalizm anlamına geldiğini, sermayeyi çekip çevirecek insan topluluğunun sosyal sorumlulukla değil, market mekanizmalarıyla motive olacağını söylüyordu. Friedman kibarca sapla samanı, gerçekle zırvayı birbirine karıştırmayın diyordu. Sermaye aklı bu tartışmalardan bir tasarım ortaya çıkardı. Bugün sosyal sorumluluk, topluma faydalı insan kavramlarını, her fikri önemseriz, etik çalışırız zırvalarını ön yüze yerleştirdi. Arkadaysa milim oynamayan otoriter yapıyı çalıştırmaya devam etti. Sermayenin kendisi işlerin demokratik hülyalarla yürümeyeceğinin çok önceden farkındaydı. Doğduğu andan itibaren. Ama sermaye bu sırada başka bir şeyden de vazgeçmeyeceğini gösteriyordu. Birincisi, kan bağının yerini hiçbir şey tutamazdı. Ve ikincisi, yer yer kafa kola dönse de ahbap çavuş ilişkisi devletle sermaye sınıfının ilişkilerinde her zaman mevcut olacaktı.
Bu Türkiye'ye özgü değildi. Dünyanın neresine giderseniz gidin, sermayenin devleti ve yönetimi etkileme mekanizmalarının bir yerinde bu iki sabiti görmeniz kaçınılmazdı. Dünyayı yöneten aileler karikatüründen bahsetmiyoruz. Kapitalizmin ve kapitalist bir düzende yönetme işleminin ne kadar karmaşık olduğunu da göz ardı edecek değiliz. Ama kapitalizmin mantığında ahbap çavuş ilişkisinin, sülaleye güvenin kalıcı olduğunun hatırlanması gerektiğini düşünüyoruz. Kapitalist dünya nasıl yönetiriz, nasıl motive ederiz'i tartışmış ve bu tartışmaları verimli geçirmişti. Şirketin yönetici kastının nasıl motive olabileceğine, şirket çıkarlarına bağlılığın nasıl sağlanabileceğine iyi kafa yorulmuştu. Çünkü kar payı vermek, hisse senetlerine isim yazdırmak, borsanın zorlu koşullarıyla teste tabi tutmak yeterli değildi. Profesyonel şirket yöneticisi mülk sahibinin vekiliydi ama kendini mülkün sahibi gibi hissetmesi için bir ekstraya ihtiyacı vardı. Mülkün asıl sahipleri güvenilmez C E O'lardan bıkmıştı. Şirket kültürü, sosyal sorumluluk ve toplum insanı zırvaları ilk ortaya çıktığında bu ihtiyaca denk düşüyordu. Kapitalizm bunların işe yaramasını samimi olarak isterdi. Ama kapitalizmin etiği tam da Friedman'ın hatırlattığı gibi kârdı. Oysaki kârın kamçıladığı insanın bağlılığına da güven olmuyordu. Güven ilişkisi kapitalizmde ancak ticari bir değerin üzerinde yükselebilirdi. Bunun ötesi rasyonel değildi. İronik ama kapitalizm kendi mantığındaki rasyoneli yaratabilmek için bir tutam irrasyonele ihtiyaç duyuyordu. Kapitalizmde irrasyonel olanla rasyonel olanı ayırt etmek sanıldığı kadar kolay değildi. Mülk sahipliğiyle kontrol sahipliğinin ilişkisi de uzun süre tartışıldı. Halbuki bir bilene, örneğin bizim buraların koçuna veya Sabancısına danışılması faydalı olurdu. İşin hiç de ilginç olmayan yanı şuydu ki, mülkün ve kontrolün asıl sahibi neyi nasıl yapacağını çok iyi biliyordu. Aile, şirketi gerçek anlamıyla yönetendi. Elbette C E O'ları, danışmanları ve vitrinde boy gösteren ekonomi uzmanları olacaktı. Sabancı, Özgür Demirtaş'ı yönetim kuruluna bile alabilirdi ama anahtarı ona asla teslim etmezdi. C E O'lar zaman zaman hiçbir yetkilerinin olmayışından yakındılar. Zaman zaman ve umut vadedenleri ise aile üyeleriyle evlendirildiler. Çünkü aile mülkün temeli ve garantisiydi. Gerçek yönetim kurulu başkanı ancak bir aile ferdi olabilirdi. Gerçek kararı sadece aile verirdi. Bu gerçek Keynesyenler kapitalizmin anarşik düzeninde bir ekstraya ihtiyaçları olduğunun farkındaydılar. Aynı özeni devletle görüşmelerinde de gösterdiler. Pazarlıklara C E O'yu değil, Mustafa Koç'u ve sırayla ailenin en büyüğünü yollama geleneğini devam ettirdiler. Tek adam yönetimi mi? Gerçek tek adam yönetimi için asıl buraya bakılmalıydı. Şirketler, vakıflar, damatlar. Diğeri ne gördüyse onu uyguluyordu.
Yoksulun kanından beslenenler kendilerini ancak kan bağıyla koruyabileceklerini düşünüyorlardı. Ne yapıyorlardı? Etkili yönetiyorlardı. Ticaretten ve kârdan iyi anlıyorlardı. Otorite ve disiplin için işsizliği, yoksulluk tehdidini kullanıyorlardı. Birinin avukatlar ordusu, diğerinin bir de ayrıca polisi vardı. Ülkeyi nasıl paylaştılarsa orduyu da öyle paylaşıyorlardı. Biri Koç A Ş'yi, diğeri ise Türkiye A Ş'yi yönetiyordu.